Potansiyometre uygulaması olacak. Burada devrede gördüğünüz gibi oldukça basit bir devremiz var. Bir tane potansiyometremiz var. Ve bu potansiyometrenin değerlerini ölçeceğiz. Bu potansiyometrenin bağlantısını şöyle gösterecek olursak şeklimizde bakın şurada potansiyometre Arduino'ya bağlanmış. Şöyle yapalım. Bakın burada ne var? Bir tane potansiyometremiz var. Bu potansiyometrenin bir ucu G N D'ye giderken bir ucu da artıya gidiyor. Orta uç yani ayar ucumuz ise burada A sıfırdan A beşe kadar olan yerlere bağlayabiliriz. Biz burada A üçe bağladık. Şekil itibariyle olması hasebinden. Ve programımız şu şekilde. Çok basit bir program bakın. Ee, analog giriş uygulamasını, yani Arduino'ya girecek olan e, potansiyometrenin girişini burada program vasıtasıyla görebiliyoruz. Bu girişimiz on bitlik bir giriş. Dolayısıyla sıfırdan bin yirmi üçe kadar olan girişlerimizi gösterecek. Ee, bunu şimdi alıp kopyalayıp ne yapıyoruz? Arduino'muza yüklüyoruz. Biz daha önce yüklemiştik. Şöyle gösterelim. Bakın program bu. Void setup diyor. Setup kısmını yapıyoruz. Ee, serial begin dokuz bin altı yüz haberleşmeyi başlatıyoruz. Ee, burada çünkü bir tek yapacağımız iş potansiyometre değerini okumamız. Int, integer cinsinden pot adını verdiğimiz bir değişkenimiz var. Analog read, yani on bitlik veriyi oku, A üçteki veriyi oku ve pot değerine aktar. Daha sonra serial println'den pot olarak bize seri ekranda göster. Devrenin kurulumu oldukça basit demiştik. Bakın şu şekilde hemen gösterelim. Bir ucu eksiye gidiyor. Kahverengi ucumuz eksiye gidiyor. Diğer ucumuz artıya gidiyor. Şöyle de gösterelim daha detaylı bir şekilde.
Bakın burası kahverengi ucumuz bizim G N D'den gelen uç en sol tarafa bağlanmış. Artı olan ucumuz, artı beş voltluk olan ucumuz en sağdakine bağlanmış. Orta ucumuz da bizim A üçe bağlanmış. Potansiyometrenin A üçüne bağlanmış. Burada bizim direncimiz, şey potansiyometremiz on K'lık bir potansiyometre. Şimdi yüklediğimiz programı şöyle bir bakalım nasıl çalıştıracağız. Öncelikle programı bir şöyle bir derleyelim. Herhangi bir sıkıntı yok. Gönderelim. Gönderdik. Evet, burada da bir herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bunu yukarı kaldıralım. Bunu biraz daha aşağı indirelim. Ve şimdi seri ekranımızı çalıştıralım. Bunu da şöyle kaldıralım. Bakın seri ekranda oldukça hızlı bir şekilde değerler dönüyor. Şimdi ilk önce bir sıfıra getirelim. Bakın şu anda potansiyometre sıfır değerinde. Şimdi yavaş yavaş yükselttiğimde değerlerin yükseldiğini ve sonuna kadar getirdiğim zaman da şurada ortalarda bir yerde artık sonuna getirdiğimde de bin yirmi üçü yaklaşık görmemiz gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde potansiyometre ile giriş işlemlerimizi, yani analog giriş işlemlerimizi ne yapmış oluyoruz? Yapmış oluyoruz. Bu değerleri kullanarak istediğimiz şekilde Arduino programımızı uygulayabiliriz. Tabi burada çok hızlı bir şekilde dönüyor. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Şurada delay komutunu kullanarak, delay gecikmeydi biliyorsunuz. Delay mesela iki yüz de dersek iki yüz milisaniye kadar bir gecikmeyle bize göstersin. Bakın çok hızlı bir şekilde gidiyor. Şimdi bakalım duruma. Evet, bakın daha da yavaşladı süremiz. Daha rahat bir şekilde değişimleri göster- gösterebiliyor bize. Evet. Bakın yavaş yavaş düşürüyorum. Sonunda sıfıra getirdik. Yükselttiğimizde yine yaklaşık bin yirmi üçe kadar çıkmamız gerekiyor.
Evet. Bu ilk uygulamamızda. Şimdi bir uygulamamız daha var. Şöyle ki burada voltmetre uygulaması var. Yani diyor ki bize potansiyometreden gönderdiğim bilgi sıfır bin yirmi üç arası ama bir gerilim gönderiyorsun orada. sıfır beş volt arası bir gerilim gönderiyorsun. Acaba ayarladığın gerilim ne kadar diye burada bir küçük bir programımız var. Onu hemen şuradan kopyala diyoruz. Arduino'muza yeni bir eskiz alalım. Bunu kapatalım şimdilik. Buraya bunu yapıştıralım. Paste dedik. Yapıştırdık. Şöyle bu taraftan daha rahat bir şekilde görülsün diye biraz daha büyütelim. Şöyle. Heh. Şimdi burada, e, ilk önce yapmamız gereken önemli bir değişiklik var. Bakın buradaki bizim özellikle onu göstermek istiyorum size. Şöyle iyicene büyüterekten göstereyim. Şurada dikkat ederseniz değişik tipte çift virgüller var. Bunu Arduino'yu şu şekilde ben compile ettiğimde bakın hemen buradan bir tane hata mesajı veriyor. Diyor ki bize bunu diyor düzelt diyor. Özellikle buraya dikkat edin. Bazen bu şekilde hatalar verebilir. Onun için bunu hemen düzeltelim. Biz de buradan bakın bu şekilde olması gerekiyor. Bakın aradaki farkı görebiliyorsunuz. Olması gereken olmuş olan bu da hata bizim için. Buradaki kısımları düzeltiyoruz. Evet. Şimdi tekrardan biraz daha küçültelim. Şöyle programı görmemiz hasebiyle. Şimdi burada ne diyor bakın. Yine seri haberleşmeyi başlatmış. Potu yine analog read A üçten okuyor. Float. Float değişkenini kullandık arkadaşlar. Gerilim adı altında bir e, değişkenimiz var. Bu değişkenin şu şekilde bir formülü var. Daha önceki derslerde görmüştük. beş volt girişimiz var. Bizim e, potansiyometrenin maksimum çıkışı bin yirmi dört. Buna böldük. Potansiyometrenin değerine, okunan potansiyometrenin değerine çarptığımızda otomatikman gerilimi bulmuş oluyoruz. Daha sonra hem gerilim değerini bize yazdıracak. Hem de sonunda da volt şeklinde yazdıracak. Küçük bir programımız. Aynı bağlantı aynı. Hepsi aynı. Şimdi gelelim bunun çalışmasına. Gönderdik. Evet, yükleme bitti. Şöyle yukarı doğru kaldıralım. Seri haberleşmeyi açalım. Seri portumuzu. Evet, bakın şu anda beş volt gösteriyor. Yani maksimum gösteriyor. Maksimumda kalmışız. Yavaş yavaş geriye doğru indiğimizde bakın burada da bir delay yapalım. Bir gecikme yapalım ki daha rahat göresiniz diye. Delay. Açtık parantezimizi. Bunu da üç yüz yapalım. Biraz daha yavaş gitsin. Evet, bunu da gönderelim. Evet, bitti dedi. Şimdi bakalım. Bakın şurada gösterdiği değer volt cinsinden değerimiz. Bizim potansiyometreyi yavaş yavaş değiştirmek suretiyle ne kadarlık bir gerilimin girdiğini görebiliyoruz artık. Evet, şimdi artık sıfıra gireceğiz. Evet, sıfırdan demek ki gerilim olarak bakacak olursak sıfırdan beş volta kadar ne yapıyor? Değerimiz yükseliyor. Diğer tipte ise sıfırdan bin yirmi dörde kadar değerlerimiz mevcut. Evet. Bu da bizim on bir numaralı dediğimiz uygulamamız arkadaşlar. Bir diğer uygulamalarda görüşmek üzere.